Mustafa Harun, sen oyun alanında mısın?
Evet, ben daha böyle
Tamam, hadi oy. Hadi. Kay bakalım. Aferin. Hadi şimdi gidip zıplayalım. Hadi zıplayalım. Hadi dur oradan. Şimdi gidelim, gidelim. Oradan değil, gel. Gel. Gel.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Harun. Bekle. Harun, beni bekle. Gel. Gel. Tamam. Musti dur, Musti dur. Beni bekle. Hadi zıpla. Nerede zıplayacak? Sizin malınız mı?
Senin annemi doyuracak. Gel annem doyuracak. Gel annem doyuracak.
Gel Musti.
Hadi gel ya aşağıda. Anne! Anne!
Anne ya, zıplatmıyorlar bizi. Zıplatmıyorlar. Gel.
Hadi gel. Buradan geçiyoruz.
Hadi siz kaydınız mı hiç? Kaydınız mı hiç?
Bir kere kaydık şuradan.
Bence bir daha kayın. Orası Aa, peki şuradan kaydınız mı?
Ben oradan geçtim şöyle kaydım.
Çok korkunç.
Yavaş, burada zıplayabilir.
Musti bu ne?
Ya yok kimse. Ben şöyle yapıyorum bak.
Aba. Ay! Musti, bu ne çok korkunç.
Kardeşler değil. Kardeşler değil. Biz anca zıplıyoruz. Korkma korkma.
Musti, bana bak.
Biz tarafta zıplayalım mı biraz daha?
Biraz daha, biraz daha. Oh! Hadi benim şöyle Biraz daha benim tarafta zıplayak hadi.
Hadi yer değiştirmesi. Gel.
Hadi yer değiştirelim.
Musi geç.
Hoppa. Oh!
Woo! Musi.
Ya korktum. Ama birazcık sana ağır gelebilir.
Ay.
Kaç yaşındasın?
8.
Ben 6. Ben de 5.
He.
5'ten sonra 6.
Kızlar çok gençsiniz.
Ben bir de Öbür tarafta geldi.
Hazır mısın Musti? Musti güzel mi?
Beni de
<laughs> Ben zıplıyorum zaten. Yeter. Musti geliyor.
Yavaş bu ne dedi? Üçümüz birden zıplarsak ne olur? Oh! Sen bayağı sekiz. Sen beni zıplamıyorsun.
Musti gel gel. Gel. Ah. Allah. Tamam gel oturalım gel. Ay biraz yorulduk değil mi Musti?
Benim karnım yüksek ediyor.
Aa bak şuraya gitsene. Biz iki kişiyiz ya şuraya da. Aa bak. Musti ile biz oraya gidelim, sen burada kal.
Hadi seni biraz Hocam oraya bak.
Yok. Musti ben senin ablanım. Niye ağlıyorsun? <gasps> Ne? Ay tamam.
Ben
Ne oldu?
Ben bacıma zıplayacağım ben.
Ama annem Meva. Ama ben gideyim mi? İyi ben gidiyorum. Gidiyorum. O zaman gitmemi istemiyorsan burada zıplayacağım. Şurada zıplayayım. Musti uçuyorum.